Tabii burası e, çok önemli bir nokta. Bizim sahil e, yerleşimlerle yaylaları birbirine bağlayan önemli bir geçiş noktası. Tabii burada Karaçay e, Deresi geçiyor. Tabii bu dere kış aylarında çok yükseliyor ve rusubat taşıyor ve e, debisi de çok yükseliyor. Vatandaşlarımız buradan gelip geçemiyor. Özellikle yaylaya gitmek isteyen vatandaşlarımız, yayladan dönmek isteyen vatandaşlarımız burada uzun yıllardır sıkıntı çekiyordu. Hatta iki bin on dokuz yerel seçimlerde de biz bu köprüyü yapacağız diye taahhütte bulunmuştuk. Yatırım e, çalışmalarımız içerisine koymuştuk. Tabii yaptığımız görüşmeler neticesinde e, sağ olsun e, Orman ve Su İşleri Bakanlığımız e, bu köprünün yapımını üstlendi. Devlet Su İşleri eliyle bu köprünün inşallah bugün itibariyle yapımı, yapımına e, başlandı. İnşallah en kısa zamanda tamamlanacak.